KısaVeNet kanalıma hoş geldiniz. Lafı uzatmadan başlayalım. Dünyada bazı ülkeler her yıl mutluluk sıralamasında zirvede. Peki bu insanların sırrı ne? Para mı? Sağlık mı? Hava mı? Bu videoda en mutlu ülkelerin ortak özelliklerini inceliyoruz. Danimarka'dan Finlandiya'ya uzanan yolculuk başlıyor. Düşünsene, sabah işe giderken surat asmak yok. Trafikte sinirlenmek yok. Herkes gülümsüyor. Gerçekten böyle ülkeler var. Peki bu ülkeler nasıl bu kadar mutlu? Gel beraber öğrenelim. Birleşmiş Milletler her yıl DünyaMutlulukRaporu yayınlıyor. Bu raporda gelir seviyesi, özgürlük, sağlık, sosyal destek, cömertlik ve yolsuzluk düzeyi gibi kriterler var. 2025 listesinde yine başı çekenler Finlandiya, Danimarka, İzlanda, İsveç ve Norveç. Peki bu ülkeleri bu kadar özel yapan ne? Bu ülkelerde insanlar zor bir gün geçirdiklerinde yardım isteyebilecek birilerinin olduğunu biliyor. Aileden çok toplum ve devlet desteği ön planda. Herkesin eğitim, sağlık ve iş güvencesine erişimi var. Bu da insanı daha güvende ve huzurlu hissettiriyor. İş ve özel hayat dengesi çok önemli. Haftada 37 saat çalışıyorlar. Fazlası yok. Akşam eve dönünce ailesine, hobilerine, spora zaman ayırıyor. İzin hakkı bol, kimse fazla mesai yapmaya mecbur değil. İnsanlar hem birbirine hem de devlete güveniyor. Mesela Finlandiya'da cüzdanını sokağa düşürürsen büyük ihtimalle biri bulup getiriyor. Yolsuzluk neredeyse yok. Hukuk sistemi adil işliyor. Zenginle fakir arasında dağ gibi fark yok. Herkesin evi, sağlığı, işi var. Kıskançlık ya da rekabet değil, işbirliği ön planda. Peki mutluluğun sırrı zenginlik mi? Hayır. Asıl mutluluk güven, denge, destek ve adalet. Sence Türkiye'de bu sistemlerden hangisi olsa mutluluk artar? Yorumlara yazmayı unutma. Beğendiyseniz videoyu beğenin ve abone olun. Yeni içeriklerde görüşmek üzere.